Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizlerin sayesinde 100 abone olduk. Sizlere daha iyi içerikler üreteceğiz arkadaşlar. Bu hızla devam edersek arkadaşlar. 5 tane videomuz var. Bu 5 tane videoda 100 abone olduk. Sizlere tek diyeceğim şey arkadaşlar, bir tane çekilişimiz vardı hatırlayacaksınız. 100 abone de yapacaktık arkadaşlar, Instagram'dan falan katılanlara. Kimse ciddiye almamış arkadaşlar. 5 kişi almış sadece. Onlardan birinde bugün biz kurayla çektik arkadaşlar. O da kazandı arkadaşlar tripodu. Onunla konuştuk. O da Kayseri'deymiş arkadaşlar. Biraz uzak ama olsun. Çarşamba günü gideceğiz arkadaşlar ona tripodu vermeye. Şimdi 100 abone olduk arkadaşlar. Onu bir tane gösterelim. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar saat 6 gibi bir tane daha videomuz yayında olacak. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Ömer, bir şey diyecek misin arkadaşlar?
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimlerimizi de açın.
Like atın arkadaşlar. Alttan Adam Orbit kanalına da abone olabilirsiniz. Onda da ben varım arkadaşlar. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.